İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonlarınızda görüşme sağlarken arkadan gelen aramalara meşgul olarak çalmasını istemiyorsanız nasıl işlem yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Aktarım işlemlerine geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz teknodestek.com internet adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Birebir görüşme yaparak yardım ve destek almak isterseniz ise 11858 teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İşlemlerimize geçecek olursak bu yapacağımız işlemin çok basit bir işlem olduğunu belirtelim. Arkadan gelen aramaların meşgul olarak çalmasını istemiyorsanız arama bölümüne geliyoruz. Klavye kısmına yıldız 43 kare yazarak arama butonuna basıyoruz. Bunu sağladıktan sonra burada sesli arama bekletme, veri arama bekletme, SMS arama bekletme, bunların hepsini etkinleştirmiş oluyorsunuz ve çıktığınızda artık arkadan gelen aramalar meşgul olarak kalmayacak ve sizin ekranınıza kim arıyorsa direkt olarak düşecektir. Bunu kapatmak isterseniz ise kare 43 kare yazarak arama butonuna basıyoruz ve bu özelliği kapatmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere telefonlarınızda görüşme sağlarken arkadan gelen aramaların meşgul çalmasını istemiyorsanız nasıl işlem yapabilirsiniz? Bunu çok basit bir yöntemle gösterdik. Aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı yine takip edebilirsiniz ya da 11858 teknoloji destek hattımızı arayarak bilgi ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.